Her gün çocuklarla banyo yaptırmıyoruz. Soğuk geldim ya. Kış geldim.
Ben de dedim ki Rana diyor ki çocuklara hiç banyo yaptırmıyor. Vallahi bak Rana döverim seni.
Ben böyle bir şey söylemedim. Sor bakayım. Kimse de böyle bir.
Rana ne dedi lütfen bana yazar mısınız?
Ne?
Kelimelerine dikkat et Rana.
Sen kendi de yani orada bakacağım. Saldırma bana, öyle bir şey yapma. Herkese merhaba ve herkese selamun aleyküm. Günaydın. Biz daha yeni kalktım. Hello mama nerede? Anne? Nerede? Nerede? Nereye gidiyorum? Evet, şimdi selamun.
Herkese selamünaleyküm, merhabalar.
Sana selamun aleyküm. Sana da merhaba.
Nasılsınız? Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir.
Ne yapıyorum sabah sabah burada?
Sabah sabah ne yapılır?
Hı?
Kahvaltı hazırlanır.
Hmm.
Kahvaltı hazırlıyorum.
Evet, burada çay oluyorum. Çayla beraber biz ne yiyoruz siz zaten biliyorsunuz.
Prata yiyoruz.
Paratha yiyoruz. Şimdi Neslihan paratha yapacak. Ondan sonra
Kahvaltı falan yapacağız çocuklarla.
evet. Bugünkü vlogda hoş geldiniz. O zaman video başlayalım. Evet, kahvaltımız hazırız. Neslihan nerede koydum kahvaltı?
Burada pratalarımız var.
Böyle paratha alıyorum. Yeni gelenlerde biz söylüyoruz.
Çıtır çıtır bakın.
Bakın çıtır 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 oluyoruz. Tamam. Bir de bu bilmiyorum ne yapıyor. O şimdi düşeceksin ya. Korkutuyorum ya bunu. İdhar dekho. Beti, anne.
Bu var ya bu sabahları hep peşimde geziyor.
Dur dur. Anne. Söyle.
Anne.
Söyle anne.
Anne.
Aa, anne diyorum bir de mutlu oluyorum. Anne.
Anne. Ay.
Aa, very good.
Baba.
Hı?
O ne be diyor.
<laughs> Bak bak.
Anne. Söyle anne.
Evet, şimdi çay bardakta Neslihan koyacak böyle.
Böyle. Biz her zaman yani normal vlog gelecek. Bazen böyle yani güzel.
Çünkü biz vlogger'ız.
Biz vloggers.
Evet.
O ne oluyor?
Vlogger.
Açça. Tamam. Bir şey biz düşünüyoruz ama o şey yani duydum. Yani biz sizinle konuştum. Ne konuştum? Yani dün olacak Neslihan'da benim çocuklar gelecek. <laughs> Yani Neslihan o kadar mutlu oldu. Yorumlar okudum. Yani insan herkes böyle istiyorum. Yani Neslihan'da dün olacak filan. Dün gibi bir şey olacak.
Herkes demiş ki yani senin hayallerin bizim hayallerimiz. Çok çok teşekkür ederim hepinize.
Ha.
Allah razı olsun.
Yani çok güzel bir şey olsun. İnşallah biz bir şey yapacağız. İnşallah.
İnşallah bakalım.
Ha. O zaman kahvaltı yapalım. Ondan sonra bir şey yapacak. Bütün bunda ne yapıyorum, neler yapıyorum size hepsi gösterecek. Hadi bay bay. Evet, ben şimdi sebze almaya gidiyorum. Sebze alacağım, sizinle göstereceğim. Siz de benim yanımda gelelim. Evet, ben şimdi geldim burada. Bu ne oluyorum? Bu olacak burada. Ondan sonra bu.
Dhaniya.
Taze taze sebzeler oluyor. Ben bu aldım. Bir de yanımda patates. Evet. Şimdi ben sebze aldım. Bu ne diyorum ben de bilmiyorum Neslihan. Bence biliyorum ya bilmiyorum. O da bilmiyorum. Esselamu Aleyküm. Bu ne yapıyorum be?
İlacımı içtim.
Oh wow. Al. Bunu ne diyorum?
Vallahi bunu ben de bilmiyorum. Buna ne diyorlar? Aslında barbunya'ya benziyor ama barbunya da değil. Yani içi şu şekilde. Şu şekilde. Burada mungure diyorlar. Yeşil bir sebze.
Birkaç gün oldu bir sebze yapmadım. O yüzden de Neslihan dün de dedim, dün de biz bu yapmadım. Dün başka bir şey.
Dün de saat çok geç olmuştur ama çok mu aldın acaba?
Yarım kilo aldım.
Biraz fazla gözüktü gözüme.
Tamam olsun. O zaman
Evet.
Birazdan sebzelerimi yaparım artık. Biraz evleri toparlayayım böyle, silkeleyeyim falan.
Hmm. Hmm.
Süpürge falan. Ondan sonra artık sebze yemeğime başlarım.
Tamam.
Çocuklara ilaç içireceğim. Nezle oldu çocuklar. Bir de öksürük var, boğazları ağrıyor.
Hmm.
Onlara ilaç içireceğim. İlk önce kendi ilacımı içtim.
Wow.
Size göstereyim. Şöyle vitamin ilacım var benim.
Dur.
Doktorun verdiği. Ve bunlar çok çok işe yarıyor biliyor musunuz?
Ha, her zaman Neslihan böyle diyorum.
Yani bayağıdır ben çok iyiyim.
Yani benim böyle oluyorum, böyle oluyorum, tansiyon düşüyorum filan.
Bir ay falan olacak yakın yakın zamanda.
Şu anda elhamdülillah yani öyle bir şey olmuyor.
Bir de şu var. Kalsiyum, D kalsiyum diye. Bunu böyle ağzına atıyorsun.
Dur, dur. Bu. Kalsiyum D. Evet.
Kalsiyum yani. Kalsiyum içeriyor.
Hmm.
D kalsiyum. Bunu böyle ağzında emiyorsun.
Hmm.
Bir de böyle şurupum var bir tane. Sirup var bir tane böyle. Mide sirupı.
Çalo beta. Dur. İyice göster. Evet. Böyle şeyler var. Ama ne?
3 tane şeyim var. Takviyem var. Yani takviye ilacım var.
Evet. Şu anda bu ne yapıyorum? Fatma'da ne oldu? Fatma'da ben göstereyim size. Fatma ne yapıyorum? Fatma bak burada.
Tişörtüne renk kattı biraz.
Hem de o aynada karşıda oturuyorum. Yüzde de böyle diyorum yani ben bu yapacağım. Bu ne oluyorum?
Ruj.
Ruj sürüyorum ben. Böyle yapıyorum. Kalemler tutuyorum. Bütün pijamada bir tişörtte.
Bakın. Bu pijama takımına ne yapmış bakın.
Çok güzeldi oldu ya.
Renk katmış biraz. Bu sade ya biraz.
Hmm. Tamam tamam. Ağlamaya başladım ben.
Dur dur yiyelim.
Tamam. Bir de Muhammed Emre de göstereyim size. Bak. Kendi kendi de. Geliyorum artık. Evet şimdi ben Firoza'ya saçlar toplayacağım. Firoza'ya kursa getireceğim. Kaç gün oldu Firoza kursa gitmedim. O yüzden de bugün de istemiyorum diyorum. Yani ben gitmeyeceğim falan böyle dedim. Ben diyeyim hayır. Yapma böyle bir şey. Ondan sonra sen unutacağım her şeyi.
Ganga jaldi ban जाएगी।
Neslihan böyle yapıyorum yani istemiyorum böyle saçlarda böyle yapayım böyle yapayım.
Aman.
Ama bugün banyo yaptırmayacağız çünkü siz biliyorsunuz artık soğuk soğuk geldim. Yani çocuklar da her gün banyo yaptırmıyoruz. Her gün çocuklar da banyo yaptırmıyoruz. Soğuk geldim ya. Kış geldim.
Ben de dedim ki Rana diyor ki çocuklara hiç banyo yaptırmıyor. Vallahi bak Rana döverim seni.
Ben böyle bir şey söylemedim. Sor bakayım. Kimse de böyle bir...
Rana ne dedi lütfen bana yazar mısınız?
Ne?
Kelimelerine dikkat et Rana.
Sen kendi de yani orada bakacaksın. Saldırma bana, öyle bir şey yapma.
Ariç kapıyı change karo idra.
Ben bunu güzel bir şekilde tokat at, bu ne yapacağım? Toka alıyorum bu. Saçlar da yani güzel bir şekilde böyle. Dur dur. Bana bak. Bana bak. Okey. Okey.
Evet, şu anda Skina yengeyle beraber biz sebze yapıyoruz. Bunların biraz <clears throat> böyle çabuk çabuk yapıyoruz ama bunlar biraz geç oluyor. O yüzden yardımcı oluyor bana sağ olsun.
Tamam o zaman ben gidiyorum Firoza kursuna bırakmak için. Ne Ariç Fatma böyle diyorum yani ben gitmeyeceğim, bilmiyorum bugün neden böyle diyorum. Firoza ne yapıyorum burada? Firoza hazırlandı. Bırak şunu. Bırak gidelim ya. Çalo. Haydi. Koş koş koş. Kedilere göstereyim seni. Çalo iyi. Biz gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Kursa.
Kursa.
He?
Kursa.
Kursa gidiyorum.
Evet.
Ha, benim kızım da biliyorum. Benim kızım kursa gidiyorum. Bunu bakın ya. Bu ne yapıyorum? Evet, ben bunu kursa bırakacağım. Ondan sonra geri geleceğim. Chalo ji. Chalo chalo. Chalo जाओ. वो सुंदर साहब भी आ. Aunty आएगी ना, जाओ भाग के जाओ। मैं लेके जाता हूँ। चलो मैं लेके जाता हूँ। चलो जी, चलो जी, अस्सलाम वालेकुम करेगा मेरा बेटा। चलो जी, Daha kimse gelmedi mi o yüzden de diyorum benim yani o teyze alacak. Evet, o zaman biz gidiyorsunuz. Evet.
Evet, Rana şu anda çocuklara pilav yediriyor hem de kendi yiyor. Ben de sebze yemeğimin kapağını kapattım. Pişmesini bekliyorum.
Ya sen
Ne oldu?
yeniden öyle bir şey oldu. Her zaman bunlar yani öyle yazacaklar. Yani her zaman Rana bu yemek yiyorum burada oturup.
Rana çok yemek yiyor.
Ha, ben çok yiyorum.
<laughs> Siz de görün ne kadar yemek yediğini.
Yani ne zaman sen ben yemek yiyorum sen o zaman gösteriyorum, doğru mu?
Hayır.
Neden hayır?
Bir iki videoda sadece gösterebildim.
3 4 kere oldu böyle bir şey. Ben böyle yemek yiyorum, sen gösteriyorum Rana yemek yiyorum, Rana yemek yiyorum.
Vallahi bilmiyorum ki. O kağıt ne öyle?
Ben bilmiyorum. Yani bu okulda geldim yani. Yeni kurslar oluyorum.
Evet.
Yeni kurslarda olacak.
Anladım. Firuze de kurstan geldi işte.
E
Akşamüstü oldu, saat 5 falan.
5 değil, 5 buçuk.
5.30 mu oldu? Afiyet olsun o zaman size.
Size ne? Sen yemiyorum.
Yok, ben yemek olunca yiyeceğim yemek. Ben ekmek yiyeceğim. Pilav istemiyorum.
Yeni yemek yiyeceksin yani.
Evet, taze taze.
Taze taze. Çok güzel ya.
Bu mungre çok lezzetli oluyor.
Mungre yani sordum sen bu ne oluyorum?
Allu mungre. Evet, lütfen söyleyin adı ne orada Türkiye'de? Daha önce Türkiye'de hiç yemek yapmadığım için bilmiyorum.
Yok yok. Bu Türkiye'de yedin sen.
Hayır, hiç yemedim.
Bu da o zaman adını da bilmiyorum bence.
Yok, bilmiyorum. Hatta hiç görmedim. Bir dakika, ben sana su getiriyorum şimdi. Şöyle allu mungre sebzemi size göstermek istedim. Çok az kaldı olmasına. Pişti çünkü. Rabia yenge saag verdi bana. Ben onunla beraber yemek yedim. Çok lezzetliydi. O da bir yemek oluyor. Sadece kışın gelen bir sebze.
Evet. Neslihan şimdi bu dalya yapıyorum dalya. Çocuklar yiyoruz. Ben de yiyorum. Neslihan da yiyorum ama severek. Bu oluyorum buğday. Ama bu çok güzel oluyorum. Yani bu sağlıklı. O yüzden de bunu sadece su da üstünde ocağın üstünde koyuyoruz. Bu kadar yavaş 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 10 dakika 15 dakika kadar bu olacak. Ondan sonra içinde böyle Nerede süt? Süt nerede? Süt biraz koyuyoruz. Biraz şeker atıyoruz. Ama güzel yiyoruz. Dur dur dur. Evet. Başladım.
Evet, şu anda ben Rana'ya gitmeden önce ekmek yapıyorum.
Evet.
Biz biraz önce yedik çocuklarla beraber.
Ondan sonra ben yiyeceğim.
Ondan sonra akşam yemeği falan yeriz ama o da gece saatlerinde olur. Yani saat 9-10 gibi.
Ben işe gideceğim. Yemek yiyeceğim. Ondan sonra benim bebek de yiyecek. Sen yiyecek misin?
Sebze yemeğimiz çok lezzetli oldu bu arada. Güzel oldu.
Bakacağım ben.
Sen tadacaksın.
Evet, ben yiyeceğim.
İnşallah beğenirsin Rana. Bu arada bugünlük vlogumuzun da sonuna geldik. Umarım bizimle güzel bir gün geçirmişsinizdir. Hepinize bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bir sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye de.
<laughs>
Gülüyorum böyle.
Bye bye.
Bye bye. Sen de bye bye de.
Hadi bay bay Muhammed Emre. Bye. Hadi sen de git bugün işe. Bye.
<laughs> No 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 no. Tamam. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.
Ta ta. Bolo anne. Bolo anne. Anne.
आपने खा ली रोटी अभी?
Ha, ne diyorum?